Sayın izleyiciler, Gaziantep Yavuzeli ilçesinde Üçgöl köyümüz tüm şehir yasasıyla Üçgöl Mahallesi'ne dönüştü. 30 Mart 2014 günü yapılan seçimlerde bu köyde daha önce 4 dönem köy muhtarlığı yapan Ahmet Polat muhtarımız 5. dönemde muhtar seçildi, değil mi efendim?
Evet.
Mahalleye dönüşen Üçgöl Mahallesi'nin de ilk muhtarı olarak tarihe geçti. 5. dönem muhtar seçildi. Muhtarım, bu 5. dönem muhtar seçilmenizi neye bağlıyorsunuz? Bu köye 4 dönemde hangi hizmetleri yaptınız?
Evet. Biz yolları yaptık. Bir tane Nizip Yavuzeli arasını açtık dere.
Evet.
Şu Göbek Üçgöl arası açtık, asfaltlandı ikisinde.
Evet.
Bir de okulumuz mesela taşmalı okul, 9 derslik okul yaptık.
Evet.
Ondan sonra biz minaremiz yaptık, camimiz mesela şimdi gerek yaptık.
Evet, gelirken gördük yolun kenarında. Evet.
İşte diğer yerlerde işte köy
Taziye evi yaptık mı efendim?
Sağlık ocağımız var.
sağlık ocağımız var.
Taziye evi, sağlık ocağı yaptırdınız.
Sağlık ev, yani sağlık ocağı.
Aile hekimliği değil mi efendim?
Yok, daha aile hekimi de isteyik yani biz orada.
İstiyorsunuz. Sağlık evi o zaman. Evet.
Sağlık
Sağlık evi yaptırdınız.
Sağlık ocağı isteyik yani.
Personelimiz var mı efendim?
Hı?
Personel var mı? Ebemiz, hemşiremiz.
Evet var. Evet.
Evet. Bu mahallemiz kaç hane efendim?
100 hane.
100 tane. Nüfusumuz ne kadar?
800 falan.
800 civarında. Evet. Burada mutlaka sağlık evi olması lazım. Çünkü milletvekiliyle yapmış olduğumuz röportajda nüfusu baz aldıklarını belirttiler. 500 üzerindeki nüfuslu mahalle veya köye sağlık evi ve personel verileceğini söyledi. Burada izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Çünkü bizim şimdi okulumuzda 300 öğrenci, 300 üstünde öğrencimiz var.
Evet, o zaman burası aile hekimliği gelmesi lazım. Doğru mu efendim?
Evet, gelmesi lazım.
Evet, aile hekimliğini istiyoruz. Burası merkezi köy aynı zamanda.
Evet, evet.
Doğru mu?
Merkez.
Etrafımızda 4-5 tane köy var.
Evet, diğer köyler ufak bizim köye göre. Bizim köy merkez oluyor işte.
Evet.
Diğer sağda solda da köyler gelir buraya yani.
Evet, taşımalı öğrenci geliyor değil mi efendim?
Evet, taşımacılar geliyor.
Çünkü öğrencilerimize bir şey olduğunda burada iyi müdahale edilmesi lazım.
Evet.
Buraya mutlaka aile hekimliği gelmesini istiyoruz.
Evet, evet, evet.
Efendim, bu mahallemizin altyapısı kanalizasyonu yapıldı mı?
Yapıldı, onu da yapıldı.
Parke taşları döşettik mi efendim sokaklarımıza?
Yok, daha onu da sırada yani yapılacak şimdi.
Sırada.
Ha.
Efendim, içme suyu sorunumuz var mı?
Hayır, yok.
Yok değil mi efendim?
Evet.
Köy konağı muhtarlık odası yaptırdınız mı?
Evet, yaptık.
Yaptırdınız.
Evet.
Taziye evimiz de var.
Evet, bunu da.
Evet. Yani o sayın izleyiciler, siz de görüyorsunuz muhtar arkadaşımızı bu Üçgöl Mahallesi halkı boş boşuna 5. dönem seçmemiş. Köyün eksik olan hizmetlerinin tamamını yaptırmış. Sadece bir parke taşı kalmış değil mi efendim?
Evet.
O da sırada diyor, bu dönem yapılacak.
Evet, yapılacak, evet.
Evet, mutlaka yapılacak o hizmet. Çocuk parkı yaptırdınız mı efendim? Çocuk parkı var mı?
Çocuk
Çocuk oyun grubu parkı.
okulun içinde var.
Çocuk parkı.
var, çocuk parkı okulun içinde var.
Var değil mi? Okulda var. Evet. Efendim, bu mahallemiz Yavuzeli'ne kaç kilometre?
25 kilometre.
25 kilometre. Gaziantep'e
40 kilometre falan.
40 kilometre.
38, 40 kilometre.
Evet, 40 kilometre, yani fazla uzak değil. Güzel. Yavuzeli'den aynı hemen hemen. Yavuzeli 41 kilometre Gaziantep'e, burası da 40 kilometre.
Evet.
Evet. Efendim bu Üçgöl Mahallesi'nin genel geçim kaynağı neye dayalı muhtarım?
Vallahi işte geçi kaynağı daha yeni yeni fıstık yetiştiriyor, Antep fıstığı.
Yeni mi yetiştiriyorsunuz daha?
Evet, yeni yeni.
Var, eski var, eski var.
Ve var da yani daha yani dediği gibi fazla değil, yeni yeni.
Eski var.
Geç mi kaldık ekmekte?
Evet, geç kaldık fıstık yetiştirmesinde biraz geç kaldık.
Evet. <laughs> Evet. Yaş kaç muhtarım?
Yaş 65 falan.
65. İlk kaç yaşında muhtar oldunuz? 40 yaşında mı?
25 sene ben muhtarlık işte ya.
20 sene yaptım. Bir 5. dönem seçildin.
20 sene, 21.
Evet.
Evet. O zaman 45 yaşında muhtar seçilmiş.
Evet.
Evet. Sayın izleyiciler, yani benim yaşımda muhtar seçilmiş arkadaşımız. Ondan sonra da üst üste 5 dönem seçilmiş. En son seçimlerde karşınıza kaç aday çıktı efendim?
İki aday çıktı.
2 aday çıktı. Kaç oy fark attınız?
Birisi 70 oy, birisi de 50 oy.
Birisine 50 oy, birisine 70 oy. Evet.
İkisine kadar aldım yani.
Evet.
İki adaya kadar aldım.
Evet sayın izleyiciler. Buyurun arkadaşlar. Bu mahallede, burası her ne kadar mahalle de olsa sayın izleyiciler, burası kırsal dağın tepesinde bir köy.
Evet, evet, evet.
Doğru mu? Köydü burası. İşte tüm şehir yasasıyla bu köyler mahalleye dönüştü. Az önce de Bülbül Mahallesi muhtarımız Mustafa Fırat ile röportaj yaptık. Evinin karşısı komple kayalık. Dağ değil mi efendim?
Evet.
Evet, nasıl mahalle oldu biz de yetkilileri soruyoruz. Merkez mahallelere yapılan hizmetlerin buraya da yapılmasını istiyoruz değil mi efendim?
Evet, mutlaka.
Evet.
Bunu da bu arkadaş.
Merkez mahallede
Arkadaşımız ağzamız mı?
Evet, bu da bizim Ercümen azası.
Encümen reis.
Yavuzeli Ercüment Belediyesi.
Evet.
Evet, memnun oldum. Sizi tanıyalım efendim.
Abdal Taşçı Yavuzeli Belediye yayınlayıcı.
Evet, yarın Belediye Başkanı Mustafa Kemal Sakaroğlu ile röportaj yapacağım. Siz de buyurun gelin saat 11-11.30 arasında.
Yarın.
Evet, yarın gelin. Orada bu Yavuzeli ilçemize bir yüksekokulu ziraat bölümünün ve bir iki bölümün daha gelmesini istiyoruz. Burada ilk olarak açıklıyorum. Kıdemli muhtarımızın önünde, artı işte meclis üyesisiniz siz de. Esnafın ayağa kalkması, canlanması için bu mutlaka buraya yapılmalı diyoruz. Doğru mu efendim?
Doğru.
Evet, doğru.
Yani şimdi buraya 1000 tane öğrenci gelse, bu öğrencilerimiz günlük 10 lira harcasa 10 milyar para yapar. Buradaki esnafın tamamını ayağa kalkar, para dönüşü olur, sıcak para dönüşü olur. Artı köylerimize çok büyük katkısı olur. Canlanır ilçemiz. İlçemizde bir pansiyon, bir otel, hiçbir şey yok. Konaklama yeri yok.
Doğrudur.
Yüksek okulun mutlaka bir buraya bölümünün gelmesini istiyoruz.
Evet, bir yüksek okul bölümü gelse çok güzel olur.
Evet, muhtarlardan da bu konuda destek bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, evet.
Evet, evet.
En kıdemli muhtarımız da burada. Siz de gelebilirsiniz isterseniz, yarın röportaj yapacağız. Buradan söylüyorum. Evet, beyefendi, bu ilçemizle ilgili sizin ne gibi çalışmalarınız var?
Vallahi bizim dünya çalışmamız olacak işte.
Yok mu hiçbir çalışmamız?
Çalışmamız şu an yok.
Evet. Bu mahalleye dönüşen köylerimize hizmet başladı mı efendim?
Başlamadı daha.
Neden başlamadı?
Ve yatırımlar yapılmadı.
Yatırımlar gelmedi. Evet. Evet muhtarım.
Evet.
Bu yeni muhtarlarımıza neyi tavsiye edersiniz?
Vallahi işte köy hizmet getirmesi tavsiye ederim. Bir de köyü dedikodu olmaması tavsiye ederim.
Değil mi? Seçim bittikten sonra milletin barış içerisinde bu
Evet. Evet, barış içerisinde.
Evet, seçim
yaşamış olduğumuz mahallenin, köyün daha güzel bir şekilde gençlerimize, değil mi efendim?
Evet. Daha huzuru iyi olması isterim. Evet.
Evet, birlik beraberlik içerisinde olmasını istiyoruz.
Evet, evet.
Yavuzeli'de birçok köyde mahalleye dönüştü. Orada tek aday çıkmış çok yerde. 5-6 yerde. Onları da o köyleri de biz tebrik ediyoruz. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak. Ancak demokrasinin gereğinde de adaylar mutlaka çıkmalı diyoruz. Doğru mu efendim?
Tabii, tabii, tabii.
Halk sevdiği insanı sizin gibi 5. dönem ki seçsin.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet.
Az önce size izlettim. Türkiye'de 51 yıl kesintisiz muhtarlık yapan arkadaşımız Sivas Gürün Yaylacı Köyü muhtarı.
Evet.
Buradan da arkadaşımıza selamlar iletiyoruz. Çok değerli bir arkadaşımız. Muhtarlık bir gönül işi. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
doğrudur, gönül işidir.
Gönül işi değil mi muhtarım?
Tabii, tabii.
İşinizden, eşinizden, her şeyinizden zaman ayırdınız bu köyün sorunlarını çözmek için. Değil mi efendim?
Çözmek için, evet.
Artık muhtarların misafiri eksik olmuyor. Oluyor mu efendim?
Tabii, tabii, tabii.
Bir hizmet yaptıracaksınız. Buraya personel geliyor.
Evet.
Onlara yemeğini veriyorsunuz.
Mecbur, evet, evet.
Her şeyini konaklamasını karşılıyorsunuz.
Tabii, tabii, evet, hoş.
Evet. Evet sayın izleyiciler. Bir de bu Yavuzeli halkına ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten misafirperver arkadaşlarımız çok bizi canı gönülden ve sıcaktan karşıladılar. Tüm Yavuzeli'nin halkına özellikle ben Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak teşekkür ediyorum. Ben de Yavuzeli'nin kalkınması için gazetemizin gücünü inşallah kullanacağız. Yetkilileri bu konuda göreve davet edeceğiz. Önceliğimiz buraya bir üniversitenin bölümünün kazandırılması olacak.
Gelmesi. Gelmesine, evet, evet.
Artı belediye başkanımızın veyahut da sivil diğer mütebbisçilerin buraya bir otel yaptırmasını istiyoruz. En azından veya pansiyon.
Yavuz.
Doğru mu efendim?
Evet.
Yani bir yabancı geldiğinde kalacak bir yer yok.
Evet, doğru.
Doğrudur.
Mutlaka bu yapılmalı değil mi muhtarım?
Doğrudur.
Yapılmalı, yapılmalı.
Evet. Evet muhtarım, eklemek istediğiniz başka bir şey.
Şimdi bizim Yavuzeli'de biz hastahanemiz gene yok.
Evet. Hastane yok. Evet, iyi dediniz. Bak bunu onun
Evet, evet, evet.
Hastanemiz gene yok.
notları arasına aldım. Bir sağlık ocağı var burada.
Sağlık ocağı sağlık ne yapabilir ki bu kadar çevre?
Evet. Evet. Buranın sayın izleyiciler köylerimizde nüfusu 21.300 olmuş. Orada levhaya yazmışlar. Daha önce buranın nüfusu köyler katılmadan önce 4500'dü. 2011 yılında ben gelmiştim. 4500 yazıyordu. Şu anda 21.300 olmuş. Arkadaşımız çok güzel bir konuya değindi. Kendisini tebrik ediyorum. Buraya mutlaka bir devlet hastanesi yapılmalı.
Devlet hastanesi yapılmalı.
Değil mi efendim?
Evet.
Çocuk doktoru mutlaka gelmeli.
Gelmeli.
Bir dahiliyeci gelmeli. Değil mi efendim?
Evet. Evet.
Kulak burun boğazı da gelmeli. Yani insanlar hep yaşlı nüfus kalmış.
Gelmeli.
Hep gençlerimiz büyük şehirlere gidiyor.
Evet.
Az önce bir amcaya sesleniyorum. Baktım kulağı duymuyor. Evet. Bu.
Bize bir devlet hastanesinin mutlaka bir de bir yüksek okulun bir bölümünün
Devlet hastanesi.
Evet.
Yavuzeli'nde,
Üniversite olması lazım.
Evet.
Üniversite.
ya yüksek okul işte, üniversite yüksek okul, evet.
Evet. Yüksek okulun bölümü. Evet efendim.
Bir bölümünün bizim için Yavuzeli'ne gelmesi hem Yavuzeli halkı için hem Yavuzeli için kalkınır hem de gelişir
Gelmesini istiyoruz. Çok önemli. Gelişir yani efendim.
Evet, tabii,
yani.
Gelişir.
tabii, tabii.
Evet. Evet sayın izleyiciler, Gaziantep Yavuzeli ilçesinde en kıdemli muhtarımız Üçgöl Mahallesi Muhtarı Ahmet Polat ile röportaj yaptık. Kendisine başarılar diliyoruz 5. dönemde.
Sağ ol, size de başarılar.